Kuruluşunun 197. yılında Zabıta Haftası için kutlamalar İnegöl'de devam ediyor. İnegöl Belediyesi Şehir Tiyatrosu, Zabıta Haftası için ZAPTA Geçsin Zabıta isimli tiyatro oyununu sahneledi.
120 lirası 250 grama denk geliyorsa.
Bizim gibi böyle garibanlar ne uğraşır?
Zabıta Teşkilatı ile ilgili farkındalık oluşturmak ve zabıtanın yaşadığı zorluklara dikkat çekmek adına sahnelenen ZAPTA Geçsin Zabıta isimli yetişkin tiyatro gösterisi Perşembe akşamı ilk kez sahnelendi. Zabıta Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen gösteriye ilçe protokolü, zabıta teşkilatı ve aileleriyle belediye personeli katıldı. İzleyenleri kahkahaya boğdu.
Siz başka yerde insanlara uğraşırsınız. Bizim gibi böyle garibanlar ne uğraşır?
Zabıta sokağa çıktığınızda gözünüzün gördüğü hemen her şeyden sorumluluğu olan bir birim. Zabıta temalı bir tiyatro gösterisi hazırlayalım istedik.
Baktığınız zaman çok sevilen bir alan değil gibi duruyor ama arkadaşlarımızın çabasıyla, gayretiyle, dikkatiyle gerçekten bu algı değişmeye ve dönüşmeye başladı diyebilirim.